Tavrınız nedir hocam? İnsanlığı kurtaracak bir formül olarak sunuluyor. Bu kadar insana et veremeyiz diyor.
Siz insanları kurtaracak, kim insanları kurtarıyor? Kendilerini kurtarmaya çalışıyoruz. Ee, tamamen bin dokuz yüz altmış sekiz yetmişten beri yapay et konusu var. Yalandır, dolandır. Tamamen insanları e, hakikaten çoğalmasını ve yok çoğalmasını engellemek, yok olmasını sağlamaktır. Yapay eti e, tavsiye eden efendim milyarlar dolar e, onun araştırmasını yapanın arkasında yine Billy the Kid var. Ama Billy the Kid koskocaman bir çiftlik almış, orada inek besliyor. Bizim e, sevgili doktorumuz Mehmet Öz bayağı yüz dönümlük mü, yüz bin dönümlük mü bir yer almış.
Evet, bir çiftlik yap.
O da inek. İneğin teki bir tanesi beş yüz bin dolar.
Nasıl bir para bu?
Ha, kimi koruyorlar Allah'ını seversen? Sonra e, e, inekler şeymiş efendim, çıkardıkları havayı kirletiyormuş. E sizin özel jetleriniz ne yapıyor? Özel jet uçağınız ne yapıyor? Oradan çıkanlar. Bin, binlerce uçak dolaşıyor üstümüzde. Onlar bir şey yapmıyor da bir tane zavallı inek mi yapıyor? Bu bir. İkincisi, Türkiye'ye bu empoze ediliyor.
Evet, haberler çıkıyor medyada.
Türkiye'ye ma maalesef senelerden beri yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Hollanda'nın ineklerine laf eden var mı? İngiltere'nin hayvanlarına laf eden var mı? O meşhur İskoç inekleri var onların.
Evet.
Böyle kocaman kocaman bilirsiniz.
Evet.
Onlara laf eden var mı? Nereden çıkıyor bu? Resmen e, bizi kendilerine bağlamak için, işte biliyorsunuz Henry Kissinger'ın çok önemli bir lafı var. Bir diyor memleket, bir memleketteki insanları ele geçirmek istiyorsanız yiyeceklerine müdahale edeceksiniz. Toprağını ele ge- petrolünü ele geçirmek istiyorsanız toprağını, toprağa gireceksiniz.
Toprağını.
Aynısını yaşıyoruz.
Bu anlattıklarınızdan